Fenerbahçe kaptanı Edin Dzeko'yla bir yıllık yeni sözleşme için anlaşmaya varmış. Başarılı futbolcuyla Fenerbahçe kısa süredir görüşmeler yapıyordu ve bu görüşmelerin ardından Fenerbahçe 38 yaşındaki forvet oyuncusu Edin Dzeko'yla bir yıllık daha sözleşme imzaladı. Kendisi takımı ve Fenerbahçe'yi çok sevdiğini, Mourinho hocayla da yola devam etmek istediğini söylemiş ve Fenerbahçe'nin yeni sözleşmesini çok fazla düşünmeden hemen kabul etmiş sevgili seyircilerimiz. Fenerbahçe gelecek sezon Edin Dzeko'yla yola devam edecek. Tabii ki de bazı taraftarlar şimdi şunu söylüyor. Acaba Dzeko'yla yola devam ediyoruz. Peki Tadic'le de yola devam eder miyiz? Fenerbahçe yönetimi Dzeko dışında Tadic'le de görüşmelere resmen başladı. Bu iki futbolcunun sözleşmesi yakın sürede uzatılacak sevgili seyircilerimiz. Osayi ile de görüşmeler devam ediyormuş. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yazıp lütfen abone olarak destek vermeyi unutmayınız.